Ah ulan babam çok dedi. Oku oğlum, oku oğlum, okumayacaksın dedim. Oku oğlum, adam ol dedi. Lan ilkine de babamı dinlememişsin amına koyayım. Şimdi patron oldum lan.
Ah ne fayda, ah ne fayda. Kefen beyaz, ah ne fayda. Bir haine yaş dökersin, kadrin bilmez, ah ne fayda.
Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlana yem olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla işim olmaz. Aslan.
Ava kelî da şiştim, çi bêjim yara xera, derew bû soza me ra. Law kurm û kurme dare, qeşima xarsê vayare, dile min ket zulme zore, law kurm û kurme dare.
Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem.
Sensizlik inan ki ölümden beter, canımdan geçer, senden vazgeçmem.
Elinden gelen elindekiyle gelsin. Tehditleri kale almıyoruz. Bize suikast düzenlensin. Allah'ınızdan bulmayın, mümkünse denk düşelim.
Yapacaklar bizi vuracaklar bize.
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Paşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayalım.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim. Yakalayayım mı?
Ürkütme, ürkütme.
I've been fucking on some popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fuck it with me, call up on the Uzi and show up and then they shut down.
Burnumuz boktan çıkmıyor. Asgari ücret gibiyiz. Kimse bizimle geçinemiyor.
Nasılım?
Dur bakayım.
Bak.
Jile.
Dikkat et kesmeyeyim ha.
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak çocuğu yalvarışı. Ne olur.
Biz yaşadıklarımızı unuttuk. Siz hayallerinizi anlatın.
Cengiz, hayırdır canın sıkkın bir saattir seni izliyorum.
Hepinizi köpek gibi diz çöktüreceğim. Yalvaracaksınız. Yapma diyeceksiniz. Etin buduyla döveceğim hepinizi. Ne?
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayan.
Dur.